Merhaba arkadaşlar. Çember ve daire ünitesine geçtik. Bugün size çemberle ilgili temel kavramları vereceğim ve birkaç tane soru çözeceğiz çemberle ilgili. Evet, öncelikle çemberin tanımıyla başlayalım gençler. Çember düzlemde sabit bir noktaya, sabit bir noktamız olacak arkadaşlar. Şöyle sabit bir noktamız olacak. Bu noktaya eşit uzaklıktaki noktaların kümesi. Ne biz? Çember diyoruz. Yani ne demek? Bir sabit noktam var. Bu noktaya mesela atıyorum iki birim uzaklıktakiler. iki birim uzaklıkta şurada bir nokta var. Sonra iki birim uzaklık daha çiziyorum mesela. Bu noktaya, bu noktaya sabit olan noktama iki birim uzaklıkta bir tane nokta daha. iki birim uzaklıkta bir tane daha nokta. Şu sabit noktaya iki birim uzaklıkta noktalar çizdiğim zaman çocuklar, yani bu değişebilir her soruda. Ben böyle olsun dedim. Hani iki birim olsun mesela uzaklığım dedim. iki birim olsun. Buradan da iki birimlik bir e, uzaklıkta bir nokta belirleyeyim. İşte ben bu noktaları birleştirdiğim zaman arkadaşlar, burada sonsuz tane nokta vardır. İstediğiniz kadar belirleyebilirsiniz. Ama hepsinin uzaklığı iki birim olacak şekilde. O noktaları birleştirdiğim zaman da bizim bu oluşan şeklimize biz çember diyoruz. O sabit noktamızı arkadaşlar biz merkez diyoruz. Sabit noktaya ne diyormuşuz? Merkez diyormuşuz. Şu eşit uzaklık dediğimiz şeye de yarıçap diyoruz arkadaşlar. Yarıçap diyoruz. Merkezi genelde arkadaşlar M ya da O ile gösteririz. Yarıçapı da arkadaşlar küçük R harfiyle gösteriyoruz diyoruz. Burada daha düzgün şekil mi var bakarsanız diyoruz. Evet, teğet. Arkadaşlar düzlemde bir çember ile tek bir ortak noktası olan doğruya bu çemberin e, çemberin bir teğeti, bu ortak noktaya da teğetin değme noktası denir. Bir çemberiniz var ve bir doğruyla sadece bir noktada birbirlerine değiyorsa. Bakın şu değil. Bu kesendir. Bu kesendir. Sadece bir noktaları ortak olacak. Sadece bir yerden şöyle gelip teğet olarak geçecek. İşte buna biz çemberin neyi diyormuşuz? Teğeti diyoruz arkadaşlar. Buna keseni diyoruz. Buna teğeti diyoruz. Ee, yanda verilen O merkezli çemberde D doğrusu T noktasında çembere teğettir. T noktası teğetin değme noktasıdır diyoruz. Zaten sorularda bunu özellikle belirtir diyoruz. Gelelim kiriş kavramına. Arkadaşlar çemberin üzerindeki iki farklı noktayı birleştirdiğimizde oluşan biz doğru parçasına kiriş diyoruz. Herhangi bir çemberde, çemberi, çember bu arada arkadaşlar sadece şu çizdiğimiz şey bir telin kıvrılmasıyla oluşan yuvarlak şekil. İçi boş, onu unutmayın. Çemberin üzerindeki herhangi bir iki nokta aldınız. Çemberin üzerinde bir burada A noktası aldım. Bir de burada B noktası aldım. Bu iki noktayı çemberin içinde olacak şekilde düz bir doğru ile birleştirdiğimde biz buna ne diyormuşuz? Kiriş diyormuşuz arkadaşlar. A B kirişi diyoruz. Bu doğru parçasına A B kirişi diyoruz arkadaşlar.
Ee, evet, ne yanda verilen O merkezli çemberde A B'nin başlangıç ve bitiş noktaları çemberin üzerinde olduğundan biz buna A B kirişidir diyoruz arkadaşlar. Çember üzerinde çizilebilecek kirişlik, kirişlerden uzunluğu en büyük olanlar çemberin merkezinden geçen kirişlerdir. Bu çok önemli arkadaşlar. Bir çemberdeki en uzun kiriş merkezden geçen kiriştir ki biz merkezden geçen kirişe çemberin çapı deriz. Çap da arkadaşlar çemberin çapı yarı çapın iki katına eşittir. Bir çember de merkezden geçen, merkezden geçen, burası merkezimiz olsun. Bir çemberde merkezinden geçen kirişe, bakın başlangıç ve bitiş noktası çemberin üzerinde, buna kiriş diyoruz. A B. Biz bu kirişi arkadaşlar çemberin neyi diyormuşuz? Çapı diyormuşuz. Çap bu taraf R arkadaşlar, yarı çap olduğu için şu tarafta R. O zaman çapımız ne olmuş olacak? iki R olmuş olacak. Çap sadece böyle mi geçer? Hayır. Merkezden geçen her kiriş. Merkezden geçen her kiriş arkadaşlar çaptır. Ve bir çember içerisindeki en uzun kirişiniz de çaptır diyoruz. Onun dışında çapın uzunluğu yarıçapın iki katına eşittir demiş. Bunları da zaten verdik. Bir kiriş arkadaşlar merkezden uzaklaştıkça uzunluğu da kısa, e, uzunluğu azalır. Bakın ne kadar uzalır, uzaklaşırsa merkezde en uzun kiriş görüyorsunuz. Uzaklaştıkça kirişin boyu küçülüyor e, diyoruz. Geçelim yaya. Yay arkadaşlar çember üzerindeki iki farklı nokta ve bu iki nokta arasındaki kalan tüm noktaların oluşturduğu çember parçasına. Bakın yay dediğimiz şey çember parçası, tamam mı arkadaşlar? Çemberin bir parçası, yani şuradaki A B yayımız şu. A B yayımız şu, çemberin bir parçası. Kesip aldığınızı düşün, o parçaya biz yay diyoruz. Bu çemberin bir yayı denir. Çember üzerinde alınan iki nokta farklı iki yay belirtir. Evet, e, oluşan yaylardan büyük e, olanına büyük yay, küçük olanına küçük yay denir. Burada e, A ve B noktaları baktığınız zaman iki yay belirtiyor. Şöyle A noktasını buradan aldım. B noktasını buradan aldığınız zaman bakın burasına küçük yay diyormuşuz. Şu alttaki kısmına da ne diyormuşuz? Büyük yay diyormuşuz. Yanda verilen O merkezli çemberde üzerindeki A ve B noktalarının belirtildiği küçük yay A B şeklinde. Şu üstündeki işaret arkadaşlar bakın A, B şöyle yay şeklinde. Açıyı gösterirken hatırlar mısınız? Şöyle mesela şurası A olsun, şurası B olsun, şu nokta, şu nokta C olsun. Biz şuradaki açıyı gö- gösterirken ne yapıyorduk? A, B, C açısı diyorduk. Şöyle dik yapıyorduk çocuklar. Açıyı gösterirken bu A B C açısı demektir. A, B, C açısı demektir. Ee, açıyı gösterirken dik gösteriyor. Yayı gösterirken arkadaşlar sanki bir yay parçası çizer gibi çiziyoruz. A B yayı şeklinde gösteriyoruz arkadaşlar. Ee, yanda verilen O merkezli çember üzerinde A ve B noktaları belirtildiği küçük yay A B şeklinde, büyük yay ise A C B şeklinde gösterilebilir.
Ee, bir A B, bir A B yayının ölçüsü, heh, arkadaşlar açıda nasıl gösteriyorduk? Böyle başına M koyuyorduk. Bu ne diyordu? E, A B C açısının ölçüsü demekti. Mesela buraya atıyorum yirmi derece ise bu eşittir yirmi derece diyorduk değil mi arkadaşlar? Biz yayın da ölçüsünü göstermek için yine başına açıda kullandığımız gibi M'i kullanıyoruz. Açıda da M kullanılır. Yayın ölçüsünde de M kullanılır. Bir A B yayının ölçüsünü M A B yayı ölçüsüyle gösterilir. Tam bir çember yayının ölçüsü üç yüz altmış derecedir. Tam açı gibi düşünün çocuklar. Ee, tam açı nasıldı? Buradan başlangıç ve bitiş noktası aynı doğru üzerinde olur. Yani aynı nokta olan, özür dilerim, aynı doğru üzerinde değil. Başlangıç ve bitiş noktası aynı nokta olan açıya biz ne diyoruz? Tam açı diyoruz. üç yüz altmış derece e, çember oluşturuyor. Bu da e, bir çember olduğu için e, tam bir çember yayının ölçüsüne biz üç yüz altmış diyoruz. O zaman e, şöyle çaptan böldüğüm zaman ne olur arkadaşlar? Mesela burası O merkez olsun. Şuralara C D diyelim. C D'mizde tabii e, çaptan geçen kiriş, e, merkezden geçen kiriş olduğu için özür dilerim çap olur. E, çemberi ikiye böldüğümüze göre arkadaşlar üstteki yay kaç derece olur? yüz seksen derece olur. Yani ben şöyle yazacak olursam C D yayının ölçüsü ne olacak arkadaşlar? Özür dilerim. C D yayının ölçüsü eşittir yüz seksen derece olur. Aşağıdaki C D yayımızın ölçüsü de yine ne olacak? yüz seksen derece olacak. Yani çap çemberi iki eşit parçaya böler diyoruz arkadaşlar. Gelelim örneklerimize. Yanda O merkezli çember e, ve iki köşesi bu çember üzerinde olan A O B dik üçgeni verilmiştir. A O diktir O B ve A B uzunluğu eşittir dört kök iki santim olduğuna göre O merkezli çemberin yarıçapı kaç santim olduğunu bulunuz demiş. Şimdi çocuklar O merkezse şunu unutmayın. Merkezden çemberin üzerindeki herhangi bir noktaya gittiğinizde, şöyle gittiğinizde bu her zaman için yarıçaptır. Merkezden çemberin üzerindeki bir noktaya gittiğinizde bu her zaman R'dir. E bu nasıl bir üçgen oldu baktığınız zaman çocuklar şöyle, şurası doksan derece, bura R, bura R, burası da dört kök iki. İkiz kenar dik üçgen oluştu. Gördüğünüz gibi ikiz e, kenar dik üçgen oluştu. Peki ikizkenar dik üçgenin özelliği neydi çocuklar? Hatırlarsanız e, kenarlarına göre, açılarına göre özel üçgenlerden özür dilerim. A, A, A kök iki idi. O zaman R'miz kaç olmalı çocuklar? dört olmalı diyoruz. Zaten bize neyi sormuştu? Çemberin yarıçapını sormuştu. E, yarıçap R'ydi. Bize R'yi sordu ve biz de R'yi ne bulduk? dört bulduk. Geçiyorum bir sonraki soruma. Yanda O merkezli çember ve köşeleri bu çember üzerinde olan B A C dik üçgeni verilmiş. A B sekiz santim, A C altı santim. A B dik A C olduğuna göre O merkezi çemberin yarıçapı kaç santim olduğunu bulunuz. Şimdi çocuklar baktığınız zaman E, kenarlarına göre özel bir üçgen var. Pisagor uygulamama gerek yok. Ee, ama bilmiyorsanız Pisagor'u da uygulayabilirsiniz. Kenarlarına göre özel üçgenleri. Daha önceki konular videolarımda bu konuyu anlattım. İsterseniz o videolarımızı da izleyebilirsiniz. Şimdi e, arkadaşlar bu üç, dört, beşin katlarıdır. E, üç, dört, beş e, kenarlarına göre özel üçgenin katlarıdır. altı, sekiz, iki katıdır. Her bir kenar iki katı alınır. on. Yani B C'miz nedir? ondur arkadaşlar. Bu dik üçgen olduğu için geçerli arkadaşlar. E, dik üçgenlerde kenarlarına göre özel üçgenlerim vardı. üç, dört, beş diyorduk kenarları tam sayı olanlardan. E, bunun katlarını alabiliyorduk. iki katını, üç katını, dört katını alabiliyorsunuz. Ama her kenarın iki katı, her kenarın üç katı olacak şekilde olabilir. altı, sekiz, on üçgeni var burada diyoruz. Şimdi baktığınız zaman B C arkadaşlar e, nedir? Merkezden geçen kiriş olduğu için çaptır. E benim çapım kaç buldu? iki R'ye eşittir ve ben iki R'yi ne buldum? on buldum. O zaman R nedir arkadaşlar? beştir diyoruz. Evet. Şekilde bir dönme dolabının çizimi verilmiş. Bu dönme dolabı ile ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Dönme dolabının en üst noktasının zeminden yüksekliği elli iki metredir. Bakıyoruz, vermiş elli iki metreye. Zemine en yakın noktasının zemine uzaklığı dört metredir. Şuradan bahsediyor çocuklar. dört metreymiş. Tamam. Yani o zaman benim anlayacağım şey, şurası dört metre ise şurayla şurasındaki arasındaki uzaklık kaç metre olur çocuklar? Şurası dört olduğuna göre, tamamı elli iki olduğuna göre buraya kaç kalır? Evet, kırk sekiz metre kalır. Çünkü tamamı elli iki idi. dördü burada kaldığına göre kırk sekiz. E baktığın zaman bu ne oluyor? Şöyle şurası olmuş oluyor değil mi çocuklar? Burayı biz kırk sekiz bulduk. Bu cebimizde dursun. Devam edelim. Platform ayakları ile zemin arasındaki dar açı altmış derece. Tamam. E, şekilde M noktası dönme dolabının merkezini göstermektedir. Ha, burası M noktası merkezmiş. Güzel. E, merkezini göstermek. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. A. Şekilde verilen dönme dolabının yarıçapı kaç santim olduğunu bulunuz. Arkadaşlar bakın, biz şu noktayla şu nokta arasındaki uzaklığı kırk sekiz bulduk. Ve bu kirişimiz nereden geçiyor bakın. Bu kirişimiz merkezden geçiyor. Merkezden geçen kirişin adı neydi? Çaptı. Çapımız neydi? iki R'ye eşitti. E biz bunu ne bulduk çocuklar? kırk sekiz bulduk. O zaman R'miz kaçtır çocuklar? yirmi dörttür. Yani yarı çapımız yirmi dört metredir arkadaşlar diyoruz. Geçelim diğer sorumuza. Şekilde verilen dönme dolabı taşıyan platformun ayaklarının uzunluğu kaç santimdir? Şimdi platformun ayaklarının uzunluğu dediği zaman şu üçgeni oraya çizmem lazım. Hemen çizeyim ben. Şöyle bir platformum var yanlış görmediysem. Şöyle şurası altmış derece, şurası altmış derece. Ee, bir saniye. Hmm, önceki videoya geçeye geçelim. Ha, şimdi şurayı yirmi dört bulmuştuk. Yarıçap ya burası, şuradan şuraya yirmi dört. E, dört de burada var. yirmi sekiz yaptı çocuklar. Hemen şuranın uzunluğunu da yirmi sekiz ekleyelim ve bu buraya doksan derece dik şekilde. Şimdi açılarına göre özel üçgenleri hatırlıyor muyuz bilmiyorum.
Ayaklarının bir uzunluğunu istemiş. Şöyle hatırlarsanız e, açılarına göre özel üçgenlerden e, kim vardı? otuz, altmış, doksan üçgenimiz vardı. otuzun karşısı A birimse altmışın karşısı A kök üçtü. doksanın karşısı da iki A'ydı. Benden platformun bir ayağının uzunluğunu istiyor. Şurayı istiyor arkadaşlar. Bana sorduğu yer burası. Benim burayı bulmam lazım. E, altmışın karşısı yirmi sekiz ise biz altmışın karşısına ne diyorduk? A kök üç diyorduk. A kök üçümüz kaçmış çocuklar? yirmi sekiz metreymiş. E, o zaman A'mızı bulmak için her tarafı kök üçe böleriz. A eşittir yirmi sekiz bölü kök üç olur. E, benden burayı soruyordu. E, yani hipotenüsü doksanın karşısını soruyor çocuklar. Burası da ne olmalı? iki A olmalı. Yani e, biz e, ne olacak? E, oraya bir isim verelim değil mi? Ben vermeden yapamayacağım. X dersem X'imiz normalde iki A olmalı. iki A'mızda ne olacak? iki çarpı yirmi sekiz bölü kök üç. E, bu da ne yapar? E, elli altı bölü kök üç yapar. Tabii bu e, paydayı irrasyonel bırakmamak lazım. Rasyonel yapmak için eşleniğiyle çarpmak lazım. Kök üç ile çarptığım zaman elli altı kök üç bölü ne yapar çocuklar? üç yapar. Bu şekilde buluruz platformun bir ayağının uzunluğunu diyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar çemberle ilgili çok ayrıntılı bilgi ben vermeyeceğim. Bizim kazanımlarımız kısıtlı. Daha ayrıntılı bilgi almak isteyen arkadaşlar on birinci sınıf normal matematik dersinden izleyebilir. Ben sadece e, temel kavramlarını vereceğim. E, ayrıntıya girmeyeceğim. Orada Muzaffer Hocam daha ayrıntılı bir şekilde anlatacak.